Dark Akademi'ye hoş geldiniz. İngilizce cümle kurma 56. dersteyiz.
Bugün süper konusunu işleyeceğiz. Superlatif konusunu işleyeceğiz. Nasıl işleyeceğiz onu? Daha önceki dersin aslında bir anlamda devamı. Mesela daha sıfatları öğrenmiştik, hatırlıyor musun?
Daha eski, daha ağır.
Bugün de en eski, en ağır veya en kötü demeyi öğreneceğiz. Ya da en azından bunlardan bazılarını öğreneceğiz. Kural dahalarda er eklemekti. Peki en artı sıfatta ne ekleyeceğiz?
EST.
Bir tane geldi. Mesela tall uzunsa tallest en uzun demek. Large büyükse
Largest.
en büyük. Burada bir tane E var. Biz sadece ST ekledik. Fast hızlıysa en hızlı nasıl söyleniyor?
Fastest.
Şimdi ucuz cheap. Daha ucuz.
Cheaper.
En ucuz.
Cheapest.
Çok kolay bir konu. Örneklerle pekiştirmemiz lazım. O zaman buradan devam edelim. Şimdi İngilizce'de en çok kullanılan kelime nedir desem hiçbir fikrim var mı? Mesela ben midir en çok kullanılan kelime? He is midir? I am midir? He?
Ben olabilir.
Ben olabilir değil mi? Buymuş bak. The. Türkçe'de de pek bir net karşılığı olmayan bir kelime. İngilizce'de en çok kullanılan kelime. Ve bu the tek olanlarda da kullanılıyor. Şöyle ki mesela büyük bir sürü olabilir. Daha büyük, ondan daha büyük bir sürü olabilir. Ama en büyük,
Bir tane.
o zaman bunlarda the kullanacağız. Şöyle ki mesela larger büyüktü ya. Largest demeyeceğiz de the largest diyeceğiz. En büyük derken bundan sonra. Hemen bir tane gelsin. Small, smaller.
The smallest.
Ne oldu?
En büyük.
En büyük.
En küçük.
En küçük. Peki. My car is fast veya
My car is the fastest.
benim arabam.
En hızlı.
Ferrari'den daha hızlı arabalar var aslında. Burada iki tane şey yapacağız bundan sonra. The ekleyeceğiz sıfatın başına. Sonra da est ekleyeceğiz. Şimdi this city is the coldest
Jupiter is large.
veya Jupiter is the largest. Bir de şöyle de diyebiliriz. Burada iki tane şeye dikkat edelim gene. Jupiter is the largest planet diyebiliriz. I am the tallest.
His father is old.
His father was the oldest. Adam öldü herhalde. Was kullandık. Onun babası en yaşlıydı dedik. My hair is the shortest.
Fast, faster, fastest.
Ne eksik burada?
The.
The'yi koymayı unutmayacağız. Cheetah is the fastest animal. Bundan daha hızlı hayvanlar da var aslında ama. Kuşlar falan, balıklar galiba. Geldi bir tane daha.
Big, bigger, the biggest.
I am bigger than you. Bu önceki derste değil mi? Ben senden daha büyüğüm derken kullanıyorduk.
Dark, darker, the darkest.
Koyu, karanlık değil mi? Daha karanlık, en karanlık gibi. Diyor ki my hair is darker veya
Her hair is the darkest.
onun saçı en koyu. Strong, stronger, the strongest. Burada hangisini kullanmalıyız sence? Strong mu, stronger mı, the strongest mı?
Stronger.
Değil mi? Kıyaslama var çünkü benim saçım seninkinden dedikten sonra ben senden en güçlüyüm demeyiz değil mi? Ben senden daha güçlüyüm deriz. Mount Everest is the high, higher, highest. Hangisi?
Highest.
Çünkü orada the var zaten. Bir de kıyas yok. Bir başka dağla kıyaslamıyor onu. En yüksek dağdır. Small, smaller,
The smallest.
en küçük gibi. Burj Khalifa, Burj Halife de diyorlar ona, is the tallest building. Ne demek bu cümle?
Burj Khalifa en uzun yapı.
En uzun bina. Güzel. Young, younger.
Clean, cleaner.
Hayır, sağdan devam et. Clean, cleaner.
The cleanest.
Deep, deeper.
The deepest.
Bunları da öğrencilerimiz yapsın. Old, older. Tight, yani sıkı, dar, tighter. High, higher.
Sharp, sharper. Cold, colder.
The coldest, en soğuk. Mike is the youngest student in the school.
The thinnest book.
Şu mavi olan galiba değil mi? En ince kitap.
The cleanest pool. The sharpest knife.
Knife değil. Bir daha oku.
The sharpest knife.
Evet. Niye yazıyorlar bilmiyorum ama okumuyorlar. He is the weirdest man in the city.
The Sahara Desert is the hottest place in the world.
Daha sıcak yerlerde olabilir ama bu bir cümle. The funniest man was Kemal Sunal.
She is the cutest.
Şimdi gelecek zaman cümlesini neyle birleştireceğiz bugün? Süperlatifle. I will buy the biggest house.
She won't wear the tightest shoes.
I can make the biggest pizza. Burada can yardımcı fiilini ne yaptık? Süperlatifle kullandık.
We may find the cheapest hotel.
She watched the funniest comedy movie. Geçmiş zaman olumlu cümlesi yaptık.
My car is the fastest.
Mercury is the closest planet. Az önce Jüpiter'i yaptık en büyük diye. Bu sefer de Merkür en yakın gezegen yaptık. Betty is the oldest woman in the family. Ya da in her family. Bunların özelliği neydi? Geçen iki ders önce yapmıştık.
Y gidiyordu.
Evet.
IER ekleniyordu.
Tamam. Bu sefer ne yapacağız bakalım. Bunlar Y ile biten sıfatlardı. Şimdi Y'yi sileceğiz. Bu sefer IER değil de IEST ekleyeceğiz. Bir de başına the eklemeyi unutmayalım. Mesela easy. Y'yi sildik. Ne ekleyeceğiz? IEST. En kolay. Başına da the'yi eklemeyi unutmayalım. Bak burada var. Bir daha yapalım. Easy is easiest.
The easiest.
En kolay. Happy, happier.
The happiest.
En mutlu oldu. Easy exam.
The easiest exam.
The luckiest guy. Evil Dead is the scariest movie.
Evil Dead en korkunç filmdir.
Evet, öyle bir korkunç filmi var. Broccoli is the healthiest vegetable. Bu biraz tartışılır ama neyse bir cümle. Ne gelsin boşta? Benim ellerim var. Cümlenin sonunda bir de senin ellerin varsa bir kıyaslama var. Hangisi cevap?
Dirtier.
Senin ellerinden daha kirli.
Pretty, prettier, the prettiest.
Şık, güzel, en şık veya daha şık. The angriest boss. Şimdi bunları ne yapacağız? Superlatif yapacağız, tamam mı? Nasıl yapacağız bakalım? İki tane şeyimiz vardı. Önce başına the ekliyorduk. Sonuna sağ tarafına da.
EST.
Hadi yapalım o zaman. The hottest.
The craziest.
The happiest.
The smallest.
The funniest.
The tallest.
The thinnest. Bu ne oldu? En ince. Ne diyor burada? The largest room.
The fastest animal.
The rudest boy.
The slowest song.
The oldest man.
The newest friend.
The highest hill. Burada yanlış yazılmış bir şey yok.
The oddest man.
The richest family.
The weirdest book.
Bunlar hep ne yaptık? Sıfat tamlaması mı deniyor bunlara? Peki. Was, were, am, is, are bir de will be'ye çalıştık. Bunlarla da birer cümle yapıp bu dersimizi toparlayalım. Diyor ki they are the laziest students. She was the bravest woman.
It will be the hardest match. The brightest star.
Bunu söyle bakayım. Hatırlıyor musun? Cleverest mıydı?
The cleverest student.
En zeki öğrenci. Bugün ne öğrendik? Bugün süperlatif yapma öğrendik. Birkaç tane örnekle hemen bitirelim. Mesela bu araba hızlı diyebiliriz, pahalı diyebiliriz. Gelsin o zaman. Ferrari is the fastest car. Değil mi? Bunlardan daha hızlı araba olabilir. Örneğin Bugatti olabilir. Bununla ilgili ne yapmıştık? Kemal Sunal was the funniest man.
I will be the richest man.
En zengin adam olacağım deme öğrendik. Ne yapıyoruz? Son önceki derste öğrendiğimiz gibi bazen ER, Y ile bitiyorsa da IER ekliyoruz. O zaman ne yapıyorduk? Komperatif, süperlatif yaparken başına the ekliyoruz. En sağına da EST, Y ile bitiyorsa da
İEST.
dersimiz bitti.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.